Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Hasan Hocanız. Biliyorsunuz ki 2020 ve 2021 için çalışma takvimi yayınlanmıştı ve bu yayınlanan takvim resmi gazetede kesinlik kazandı. Ben de resmi gazetede yayınlanan o kısmı aldım ve inceledim. Sizler için gerçekten çok güzel bir olay var. 8. sınıf, 12. sınıf ve mezunlar için çok güzel bir alan var. Onlardan bahsetmişler. Onları konuşacağız. Tabii ki bu tür videolardan haberdar olabilmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız bizleri çok sevindirirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok güzel olur. Hadi geçelim video. Ben şöyle yana çekileyim. Şuradan görürsünüz, size yansıtacağım. 2020-2021 eğitim öğretim yılı çalışma takvimine ilişkin açıklamalar var. Bu açıklamalara bakacağız arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci kısmımıza bakalım. Birinci kısımda bizlere ne denmiş? Özel öğretim kurumları, genel müdürlüğüne bağlı eğitim kurumları istemeleri halinde 17 Ağustos 2020 Pazartesi gününden itibaren uzaktan eğitim yoluyla tüm kademe ve sınıf düzeylerinde öğrencilerin eksik konu ve kazanımlarına yönelik program uygulamasına başlayabileceklerdir. Bu ne demek? Yani sen eğer özel okulda okuyorsan 17 Ağustos'ta büyük ihtimal okulun başlayacak. Yani uzaktan eğitime başlayacaksın. Sonra 2020-2021 eğitim öğretim yılı 31 Ağustos 2020 Pazartesi günü itibarıyla başlayacağından resmi ve özel örgün eğitim kurumlarının tamamı bu tarihten itibaren uzaktan eğitim yoluyla öğrencilerin eksik konu ve kazanımlara yönelik program uygulamasına başlayacaktır. Yani 31 Ağustos'ta da bütün okullar arkadaşlar açılacaktır. Okullar açılacak ama okullarda öğrenciler olacak mı? Birazdan onu konuşacağız. Çünkü çok önemli bir kısım var. Sizi ilgilendiriyor. Sınava hazırlanacak öğrencileri ilgilendiriyor bu kısım arkadaşlar. Oraya geleceğiz tabii ki. Şimdi öncelikle şunu da bilmeniz lazım. Artık öğretmenler okulda olacak arkadaşlar. 24 Ağustos'tan itibaren öğretmenlerimiz okullara gelecek ve okullarda eğitim verecek. Yani okullarda eğitim verecek derken uzaktan eğitimi de okullardan işleyecekler ki çok mantıklı. Biz de uzaktan eğitimden çok önemli şeyler gördük. Yani bence alkışlanacak şeyler tabii ki ama yani bir öğretmenimiz şey yapmış. Bildiğin ya almış böyle ne bileyim bir beyaz bir şey almış, oraya yazarak anlatmış dersi. Muazzam bir şey. 21 Eylül 2020 Pazartesi gününden itibaren 2020-2021 ders yılına ilişkin öğretim programlarının işlenmesine bakanlıkça yapılacak planlama doğrultusunda başlanacaktır. Yani 21 Eylül'de şu gözleniyor. Yüz yüze eğitimin tamamı başlanacak diye görünüyor. Ama her şey değişebilir. Vakaların artması, o bu şu. Arkadaşlar Milli Eğitim Bakanımız dün çok güzel bir açıklama yaptı. Eğer okulları açmak istiyorsak, ki kesinlikle açmak istiyoruz, Bunu hep beraber yapmak zorundayız. Hala dışarıda sorumsuz olan insanlar, hala maske takmayanlar, hala tedbirsiz olanlar var. Bunlar tedbirlerini almaları lazım, maskelerini takmaları lazım. Onlar yapmazlarsa okulları açamayabiliriz. O yüzden okulları açabilmemiz için herkes sorumluluğunu bilmesi lazım. Hep beraber okulları açacağız demesi aslında bu. Yani gidip de bizler yani kurallara uymazsak, maskemizi iyi bir şekilde takmazsak, sosyal mesafeye dikkat etmezsek, yani rahat olursak bu iş olmayacaktır arkadaşlar. Bazı şeylere kavuşabilmek için tabii ki bazı şeylerden fedakarlık etmek zorundayız. Yani rahatlığımız arkadaşlar, okulları açmak zorundayız. Gerçekten zorundayız. Yoksa işler daha da kötüye gidecektir. Yani zaten zar zor bir şeyler öğreniyoruz. Yani okula gidiyoruz, zar zor bir şeyler öğreniyoruz. Eğitim olmayınca, okullar olmayınca daha büyük sıkıntı çekiyoruz. Okulda tamam eyvallah ama evde olmuyor arkadaşlar. Vallahi olmuyor. Oturup evde ders çalışmak olmuyor. Okula gitmek en azından insanı motive ediyor. Arkadaşlarına bakıyorsun, arkadaşların çalışıyor. Onlar seni motive ediyor. Bu çok önemli oluyor. O yüzden bir an önce okulların açılması gerekli olduğunu düşünüyorum. O yüzden de elimizden geldiğinin en iyi şeklinde tedbirlerimizi almak zorundayız. 2020-2021 eğitim öğretim yılında okul öncesi eğitim ile ilkokul 1. sınıfa başlayacak öğrenciler için 21-25 Eylül 2020 tarihleri arasında uyum eğitimleri gerçekleştirilecektir. Burada da ya işte okulu tanıtmak amaçlı 21 ve 25 Eylül'de onlar bir hafta birazcık böyle takılsınlar, okulu öğrensinler, okula alışsınlar amaçlı olacaklar ve bunu kesinlikle bakın şu 6. madde de çok önemli. Yeni okullara geçenler, yeni öğretmenlerle tanışanlar, mesela 9. sınıf öğrencilerimiz, mesela 5. sınıf öğrencilerimiz, işte bunlar yani hazırlık okuyanlar da olacak tabii ki. Pansiyonlu okullara gidenler de olacak tabii ki. 9. sınıflar bizlere çok soru soruyordu. Hocam ya bizler başlayacağız ama bazı şeyleri bilmiyoruz ki, hiçbir şey bilmiyoruz. Öğretmenleri tanımıyoruz, okulu tanımıyoruz, ne yapacağız diye çok fazla soruyordunuz. Bununla ilgili arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığımız 6. maddede sizlere kesinlikle eğitime hafta içerisinde gerekli rehberlik çalışmaları yapılacak. Yani hem uzaktan eğitimle ilgili rehberlik çalışmaları göreceksiniz, hem de 21 Eylül'de yüz yüze eğitime başladığımız zaman o zaman da rehberlik çalışmaları göreceksiniz arkadaşlar. Bu yönde canınızı hiç sıkmayın. Evet, geliyoruz en önemli maddelerimize. Şimdi mesleki ve teknik Anadolu Liseleri işletmelerde beceri eğitimleri 21 Eylül 2020 tarihinden itibaren başlayacak. Yani staj gibi diyelim. Staj kısımlarını 21 Eylül'den itibaren yapacak öğrencilerimiz. Bu önemli arkadaşlar. 8. maddeye ben yıldız koyarım. Bu 9. yani sınava hazırlanacak olan öğrencilerimiz için geçerli bir madde. Bakın ne diyor? Resmi ve özel eğitim kurumlarımız 8. ve 12. sınıf öğrencileriyle mezunlara yönelik olarak 31 Ağustos 2020 06 Haziran 2021 tarihleri arasında destekleme ve yetiştirme kursları açabilecektir. Mükemmel bir şey.
Yani 31 Ağustos'ta sizler sadece gidip de telafi eğitimi görmeyeceksiniz. Kesinlikle sınavlara artık başlamak zorundasınız arkadaşlar. Zaman kaybettiniz bile. Yani çok kızıyorum gerçekten. Ya işte oturuyoruz, düşünüyoruz. Bütün gün düşünüyoruz. Ya bu pandemi ne olacak? Bitecek mi? Şöyle mi olacak? Bakın arkadaşlar, adamlar yapay zekada çığır açıyorlar. Adamlar bu pandemiyle ilgili nasıl çalışmalar yapabiliriz, nasıl teknolojiler oluşturabiliriz, farklı şeyler nasıl oluşturabiliriz diye düşünürken biz burada oturuyoruz. Çalışmıyoruz, tembellik yapıyoruz. Bizim çalışmamız lazım artık. Çalışmamız. Yani biz uyurken, tembellik ederken adamlar orada neler yapıyor neler. Birazcık akıllı düşünelim arkadaşlar. Evet, düşüneceğiz tabii ki. Tedbirlerimizi alacağız. Moralimiz bozuluyor mu? Bozuluyor. Ama yatmayacağız. Oturacağız. Bir şeyler düşünüp o şeyleri yapmaya çalışacağız. Hedefin ne? 9. sınıfta gerçekten bir başarı mı istiyorsun? O zaman oturacaksın 9. sınıf için o başarıyı elde edebilmek için kendine bir plan yapacaksın. Çalışmalar yapacaksın. Farklı şeyler yapacaksın. LGS'de hedefin ne? O hedef doğrultusunda neler yapabilirsin? Oturacaksın, çalışacaksın. Yani oturup pandemiyi düşünmek, onu düşünmek, bunu düşünmek sana zarar verecektir. Zaman kaybettirecektir. Oturacağız, başlayacağız arkadaşlar. Zaman kaybetmeyin. Zaman su gibi akıp gidiyor. Bakın daha tatil, daha yeni sonuçlandırdık LGS 2020'yi. Bakın okullar açıldı. Açılacak. Yani zaman kaybetmememiz lazım. Gerçekten oturup çalışmamız lazım. 12. sınıf öğrencilerimiz, önünüzde çok büyük bir dilim olacaktır. Zor bir dilim. Evet, belki telafisi olacaktır. Ya öteki mezuna kalayım, onu da yine hallederim diyeceksiniz ama bırakmayın arkadaşlar. Sonra evde oturup çalışmak daha çok zor gelecektir. Oturun 12. sınıftayken bu üniversiteleri, hedeflediğiniz o üniversiteleri kesinlikle kazanın. Bakın sizlere kurslar açılacak. Bu kurslar nasıl kurslar? Şöyle kurslar arkadaşlar. Biliyorsunuz ki okul kısmındayken işte okuldan sonra 1 saat 2 saat gidiyordunuz, kursları görüyordunuz. Veya işte hafta sonları kurslarınız oluyordu, gidiyordunuz onlara. Zaten özel okullardaki o kurslar açıldı biliyorsunuz ki etüt merkezleridir falandır filandır. Onlar kurslarına devam ediyor arkadaşlar. Yani yüz yüze eğitim veriyorlar. Gidiyor öğrenci okula, yani gidiyor kursunu alıyor. Büyük ihtimalle benim kendi düşüncem 31 Ağustos'ta o kurslar da, yani sınava hazırlanacak olan öğrenciler için de o kurslar yüz yüze olacağını düşünüyorum. Çünkü yüz yüze olan eğitim daha kaliteli olacaktır, daha güzel olacaktır. Sen mesela bir soruyu çözemedin. Gideceksin onu öğretmenine rahat rahat bir şekilde sorman gerekiyor. Soracaksın da. Yani bu şekilde inşallah dediğimiz gibi o yüz yüze eğitimin olması çok güzel olacaktır. Ama şunu düşünme ya hocam diyor çok kalabalık olursa, çok kalabalık olmaz. Kimse doğru düzgün gitmiyor zaten şeye, o kurslara. Ama sen hedefini koy ve en ince ayrıntısına kadar çalış. Kurs varsa kursa git, ne yapıyorsan yap ama o liseleri, o üniversiteleri kesinlikle kazanın arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Ben size bu şekilde bilgiler vererek destek olmaya devam edeceğim. Sizler de bize destek olabilir misiniz? Kesinlikle olursunuz. Nasıl olursunuz? Kanalımıza abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz, videoyu beğenebilirsiniz. Bunlar da bize destek olduğunuzu gösterir. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.